Bugün bir takipçimin yollamasıyla <laughs> kısa bir kalp krizi geçirdim. Gözlerim kanadı, patladı. Çıktı gezintiye, dedi ben gidiyorum. Bir süre ortalarda yokum. Birkaç saat sonra geri döndü. Bu sefer bir farklılık yapacağım ve o videoyu izleteceğim size burada.
Başlıyorum. Ben bugün köpeklerin sesiyim. Hav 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 hav.
Evet, değişik bir video, değişik bir ablamız. Yine ilginç ilginç hareketler yapıyor. Yaptığı şeyin amacının doğruluğunu veya yanlışlığını tartışmıyorum burada. Ki bence amaç olarak çok doğru bir şey. Barınaklarımız berbat, geliştirilmesi gerekiyor. Belki amacı da bu değildir, bilmiyorum. Beni zaten tanıyorsanız şahsen barınakların şimdikilerden çok daha iyi hale gelmesini, S T K'lar tarafından denetlenmesini, hayvanlar için eziyet çektikleri yer değil de konakladıkları bir yer olmasını destekleyen bir insanım. Ama gidişat o kadar kötü ki kadının. Videoyu tekrar izleyin, bakın köpek bile utandı <laughs> kadından. Ne yapıyor lan bu diyor. Şahsen bir köpek olsam beni bunun savunmasını istemezdim. Bak köpek olursam eğer bir gün beni delikanlı gibi savunun ya. Böyle saçma sapan tiyatral şeylere <laughs> girmeye çalışmayın çünkü hiçbiri de beceremiyor. Cringe olmayın. Doğru dürüst savunun ya da hiç savunmayın. Böyle savunulacağıma savunulmayayım daha iyi. Çünkü dalga konusu olmaktan öteye bir işe yarıyor mu? Yaramıyor sanki ya. Bunu görüp de ulan ben barınakların geliştirilmesi için çabalamam gerekir diye düşünen var mı? Belki salak insanlara tahammülü olmayan bir tayfa vardır mesela. Hani çekil lan işi ben yapayım diyen bir tayfa vardır. Onlar yapabilir sanki. Onun ötesinde pek bir şey çıkacakmış gibime gelmiyor. Eğer olur da ileride bir gün Cumhurbaşkanı falan olursam şöyle bir düşüncem var. Çünkü sadece hayvan derneklerinde yok böyle insanlar. Birçok dernekte böyle saçma sapan eylemlere girişiyorlar. Her derneğin böyle saçma sapan gören kişinin gözlerini tatile çıkarttığı bir eylemi illa oluyor. Her derneğin başına şöyle iki tane eleman koyuyorum artık. Bir, bir tane mensu üyesi koyuyorum. Şöyle yüksek I Q'lu. En az yüz elli I Q'su olacak. O orada mantığı temsil edecek. Onun veto etkisi olacak. Hani ne yapıyorsunuz amına koyayım diyebilecek. Demesi lazım. Bir de Mensa'nın yanında sadece tek başına mantık olarak durmasın. YouTube'da anime profil fotoğraflı böyle her şeye salça olan mantıklıymış gibi konuşan elemanlar var. Bütün gün evde yaşayan. Bir tane de onlardan koyacağım. Bunlar safi bir şekilde mantığı temsil etmiyor ama olsun, işsiz güçsüz insanlar. Onlara da bir iş lazım. Bu nedir ya? Gerçekten şu derneklerin mantık konusunda çok büyük ihtiyaçları var. Hepsi böyle değil bu arada. İçlerinde bu konuyla ilgili kafayı kıran insanlar var. Yani bütün dernekler böyledir demiyoruz. Dernekler üye olan herkes böyledir de demiyoruz. İçlerinde o geri zekalıca eylemler yapan insanlar var ve bunlar meşhur oluyor bu sayede. Geçen köpek taklidi yapan kadın gibi. Şimdi buraya kadar bazıları çoktan şu yorumu yazmaya başlamıştır. Neden sadece Türkiye'de var vesaire vesaire. Sadece Türkiye'de yok. Avrupa'da daha da beterler. Çünkü bu biraz da refahtan delirme hareketi oluyor. Orada da refah bol olan insanlar böyle saçma sapan <laughs> hareketleri bol bol yapabiliyorlar. Bakın dediğim gibi yola çıkış niyeti doğru. Barınaklar güzelleştirilmeli. Birçoğunun yaptığı hareket zaten doğru.
Bugün saçma sapan işlere fonlar sağlanacağına çok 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 daha azıyla barınaklar güzelleştirilebilir mi? Evet. Aynı şekilde S T K'lara bir denetleme sağlarsan, bu mama dolandırıcıları falan var işin içinde. Onlara bir düzenleme getirirsen hem barınaktaki hayvanların doymasını da sağlarsın. Çünkü bu hayvanlara mama olarak çok fena bağışlar yapılıyor. Bazıları bu paranın bir kısmını cebe atmadığı için tek başına iki yüz hayvan bakabiliyor mesela. Öyle iki yüz hayvanı da normal bir şekilde bakmıyor bu arada. Ciddi ciddi doyuruyor. Hayvan senden benden iyi besili. Onu bir şekilde barınağa düzgün bir şekilde aktarabilseler veya farklı şeyler. Aynı konunun üzerine tekrar tekrar geçmek istemiyorum. Daha geçen de bu konu üzerine podcast yapmıştım ya. Çok daha güzel hale getirilebilir. Eylem olarak da mesela çok doğru eylemler yapılabiliyordu. Gündemde olabiliyorlar. Mesela Ralph videosunu hatırlıyorsunuz. Herkes izledi. Herkes şok oldu. Azımsanmayacak bir kısım daha az tüketmeye başladı. Çünkü onun travmasıyla. Mantıklı şekilde yaptığınızda gayet doğru bir sonuca ulaşabiliyorsunuz. Böyle şeylerle yaptığınız eylem de ciddiye alınmaz. Bu birçok konuda geçerlidir. Siyasette de geçerlidir. Şimdi direkt parti ismi veremeyeceğim ama bazı partiler var. Çok gerizekalıca hareketler yapıyor. Ne oluyor? Kimse ciddiye alamıyor artık. Belki doğru yoldadır. Belki en doğrusunu onlar yapacaktır ama yaptığı eylemlerden dolayı anca şaka malzemesi oluyor. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.